Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır tekrar başladım YouTube'a. Sadri Alışık Parkı'na gidiyorum bir ablamın yanına. Şöyle kombinimi görüyorsunuz. Şöyle. Bayağıdır girmiyorum YouTube'a. Siz bayağıdır görmüyorum, etmiyorum, yorum yapmıyorsunuz bu arada. Hepiniz. Az kişi beğeniyor ama ben de bilmiyorum neden olduğunu. Ablamın ve eniştemin yanına gidiyorum. Yeğenlerimin yanına gidiyorum bu arada. Şöyle inşaat gözüküyor. Ambulans şoförü. Karşımda çöp arabası var. Ablamın yanına geldiğimde kapatacağım videoyu. Eve geldiğimde yükleyeceğim maalesef. Editlemeyi de bilmiyorum nasıl olacağını. Bazen yorucu oluyor konu. Bazen yaylaya gidiyorum, bazen Fatih'e gidiyorum. Fatih'te arkadaşım oturuyor. Yarın oraya gideceğim galiba ben mesela. Ablamı bulamazsam eve döneceğim. O yüzden videoyu yükleyeceğim sizin için. Ben de bilmiyorum, şimdi az kaldı. Gelmek üzereyim. Sadri Alışık Parkı'na.
Önümde cici kuşlar var.
Ne olmuş?
Şöyle gördüğünüz gibi. Yine anneleri var yanında. Geldim. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.